Yani proje, daha doğrusu restorasyon ne kadar tutar hesaplamak için yapılan tüm çalışmaların maliyeti Sütunlu Caddesi.
Yani
Kentin çok büyük sarnıçları var ve sayısı oldukça fazla. Bunlardan en büyükleri de kentin aşağı kısmında olan ve günümüze kadar kullanılan sarnıçlar. Bunlar çok büyük boyutta. 3 tane büyük sarnıç ve bu sarnıcın suyu da 2000 yıldır akmaya devam eden bir yeraltı suyundan geliyor. Bir yol yapmışlar. Bu yol küçük bir kanalla da bu sarnıçlar o dönem doluyormuş. Ama sadece buradaki sarnıçlar o dönemki nüfusun su ihtiyacını karşılamıyor. Onun dışında yağmur suyu gibi şeyleri de biriktirdikleri çok sayıda yukarıda sarnıçlar var.
Buralarda ama yani korkunç lezzet.
Buradaki hem içme suyu olarak kullanılıyordu hem de tarım için kullanılıyordu. Zaman zaman yağışların çok iyi olduğu, kaynak suyunun arttığı dönemlerde havuzun en azından bir büyük sarnıcın dolduğunu gördük.
Ancak tabii zaman geçtikçe duvar da özelliğini kaybetmeye başlıyor. Şimdi önümüzdeki dönemlerde hem onun çevresinde temizlik çalışmaları hem de iç kısmında duvarların su geçirmeyen sıva kısımlarının onarımına yönelik çalışmalara başlayacağız. Ondan sonra o suyun aktığı kısmı da yeterli düzenlemeleri yaptıktan sonra büyük ihtimalle su daha fazla birikmeye başlayacak. Sanki günümüzde yapılmış, işte 2000 yıldır kullanılıyor ve modern bir sıva gibi zannediliyor ancak bu antik dönem sıvası. Diğerlerinden farklı olarak bu su geçirmesin diye katkı malzemeleriyle ilgili ufak değişikliklerle bu su geçirmemezliği sağlıyorlar. Aslında temelde kullandıkları malzemeler yine dere kumu, kireç kaymağı, mermer tozu bazen, kiremit tozu, bunlar kullanılıyor. Ancak uygulamada daha sık, daha sıkıştırılarak yapıldığı için su geçirmezliği daha fazla oluyor.
Buraya kadar baksana, kentin şeyleri devam ediyor.
Bu aslında derin.
Yükseklik bayağı devasa.
Biz sadece bir kısmını görüyoruz. Bunların tümü kapalı yapılar. Şimdi üstte çatı kısmı, oradaki tonoz kısmı yıkılmış. Ve şimdiyle kıyaslarsak yani 2-3 katlı bir bina kadar bir yüksekliği var. Oldukça yüksek ve çok geniş bir alanda herhangi bir o desteği olmadan yapılan yapılar sadece antik dönemin tonoz mimarisiyle yapılmış. Gerçekten o dönemde baktığımızda inanılmaz bir mimari aslında karşımıza duruyor.
Ben buranın tamamı
O vaftiz mağarasını çok merak ediyorlar. Bana çok yazıyorlar oraya.
boyutta.
Bu açıkçası çevremizde, bölgemizde ya da benim gezdiğim birçok kentte bu kadar büyük tek sarnıç görmedim. Ancak mesela en yakın olarak Termessos'ta çok büyük sarnıçlar var, su sistemleri var. Ama mimari farklılıklar var. Oradaki ile buradaki farklı kıyaslama biraz zor. Ancak oldukça büyük, diğerlerinden de oldukça büyük bir sarnıç olarak nitelendirilebilir.